Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün on iki Mart Cuma, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Patronların kar hırsı pandemi dinlemedi. TÜİK'in açıkladığı verilere göre sanayi üretimi pandemi koşullarına rağmen yıllık yüzde on bir virgül dört oranında arttı. Sıradaki haberimizle karşınızdayız. Kirazlıyayla'da yargı henüz kararını vermemişken madenci şirket için köyün yakınlarına elektrik direkleri dikilmeye başladı. Kirazlıyayla köyünde Lübnanlı madencilik firmasının çinko, kurşun, bakır zenginleştirme tesisi ve atık barajı yapımı projesine karşı hukuki mücadele sürerken tesis inşaatına elektrik taşımak için köyün yakınlarına elektrik direkleri dikilmeye başlandı. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Sınır tanımayan gazetecilerin kadın gazeteciler raporu yayınlandı. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü, gazetecilik mesleğinde cinsiyetçiliğin ne düzeyde olduğuna ilişkin yüz on iki ülkede yaptığı araştırmanın sonuçlarını açıkladı. Kadın gazetecilerin mesleklerini icra ederken çeşitli şekillerde cinsiyetçi davranışlara maruz kaldığı belirtilen raporda, kadın gazetecilere yönelik tacizin çoğunlukla internette, gazetecilik faaliyetinde bulunduğu yerlerde ya da çalıştıkları kurumun içinde meydana geldiğini işaret edildi. Günün bir diğer önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Yargıtay'dan milyonlarca kiracıyı ilgilendiren emsal bir karar geldi. Milyonlarca kiracıyı yakından ilgilendiren bir karara imza atan Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi, kiracının mülkteki kullanımdan meydana gelen eskime ve bozulmadan sorumlu tutulamayacağını hükmetti. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Zeytin üreticilerinin peşini olumsuzluklar bırakmıyor. Bu kez de üreticileri don vurdu. Şubat ayında Bursa'da yağan kar yağışı ve don felaketi zeytin üreticilerini zor durumda bıraktı. Mudanya ilçesinin birçok köyünde don nedeniyle zeytin ağaçları yanarken üretici köylülerin zararları da her geçen gün büyüyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Nilüfer Belediyesi pandemi nedeniyle hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının adını yaşatacak. Nilüfer Belediyesi pandemi döneminde hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının adını yaşatmak üzere bir park projesini hayata geçiriyor. Günün son önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Pandemi nedeniyle seferlere ara verilen Yenişehir Havaalanı'nda seferler tekrardan başlayacak. Bursa'da pandemi sebebiyle yaklaşık bir yıl önce ara verilen Yenişehir Havaalanı'nda seferler yeniden başlıyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Erzurum, Muş ve Trabzon seferlerinin yedi sekiz Mayıs'ta başlayacağını belirterek hemşerilerimiz Ramazan Bayramı öncesi Yenişehir Havaalanı'ndan uçabilecek dedi. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günün özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.